Kişi arkadaşının dini üzerinedir veya yolu üzerindedir veya ahlakı üzerindedir. Arkadaşına bak diyor o vakit. Kiminle arkadaşlık yapıyorsun? Dindar adamlarla arkadaşlık yapıyorsan sen de dindarsın. Dinsizlerle arkadaşlık yapıyorsan o vakit o kimse de dinsizdir. Edepli kimselerle arkadaşlık yapıyorsan sen de edeplisin. Edepsizlerle arkadaşlık yapıyorsan o da edepsizdir. Alimlerle sohbeti varsa o kimse de alimlerle beraberdir. Cahillerle sohbet ederse o da cahildir demek. Yahudilerle arkadaşlık yapan Yahudi dininden olur. Komünistlerle giden komünist olur. Ateistlerle giden ateist olur. Halkçılarla giden halkçılardan olur. Musibetlerle giden musibet olur. Hasılı kelam bunu kulağında tut. Beynamazla ahbaplık yapan o da beynamaz olur. Sünnetsiz adamlarla düşen kalkan onlar da sünnete kıymet vermez olur. Sünneti muhafaza eden kimselerle düşüp kalkan o da saygılı olur. Bu zamanı hocalarına uyan onlar gibi şaşkın olur. Onun için iyi ahlaklı, ilmiyle amil ve muhlis olan kimselerle ahbaplık yap, sohbet et, kazanırsın. Ve budur nasihatımız. İyi insanlarla düşüp kalk, iyi olursun. Kötülerle düşüp kalkma, kötü olursun. Allahümme mahşurna fi zümreti salihin deriz duada. Ya Rabbi bizi iyi kullarıyla haşreyle. Dünyada da ahirette de.
Allah razı olsun sultanım.
Saadet onlarla beraber olmaktadır. Fatiha.